Evet.
It's funny.
Arjantinli ekmek yaparsa böyle olur.
Argentinian is not good. Her mind start to be crazy. <laughs> Like play drums.
Fonda su yapıcı makinenin sesini duyuyorsunuz. Şöyle bakıyoruz buraya. Bakınız, birinci çentik 20 litre, ikinci çentik 40 litre. Şu anda 50 litre. Sabahtan beri açtık 2 saat önce. 4 saatte 20 litre su yapıyordu. Şu anda 10 litre su yapmış koç gibi. 2 saat sonra kapatacağız bunu. Her gün 20 litre su yapsak yeter bize. Evet, neredeyiz? Buradayız. Şöyle bir geriden alırsak. Buraya zoom yaparsak, daha önce söyledik. 3 tane geçit var dedik. Burası yazan yerdeyiz. Bunun batısındayız. Buradan doğusuna geçeceğiz bu geçitten. Ama öyle olmuyor tabii işler. Evet, bu geçitten geçmek için yola çıktık. Akşam üzeri hava kararmaya bir saat kala ki geceleyin rüzgar olmuyor, kafa rüzgarı. Tam buraya geldiğimizde oturduk. Sürate dikkat edin bu arada. 2 knot, 3 knot. Şuradan geçeyim dedim ki orası biraz daha derin gibi görünüyor. Rehber kitapta derin olduğunu söylüyor ama burada oturduk. Geri çıkayım, ileri gideyim falan derken olmadı, yapamadık. Gel git zamanına da yaklaşık bir 5 saat falan var. Yok, 4 saat falan var. Yelken açtık, biraz hareket ettik, bilmem ne yok. Bayağı bir uğraştık, yapamadık. Artık dedik bekleyelim bari, yani bir 30 yok 20 santim su yükselecek high tide'da gel git zamanında. Sonra zorladık, zorladık burada ama bayağı bir kaldık yani. Evet. Canal de la Cruz geçidinde karaya oturduk. Hava kararıyor. Yelkeni de açtık. Belki high tide gelirse gel git zamanı kurtuluruz. Şimdi 2-3 saat uzaklıktaki diğer geçide gideceğiz bu durumda. Evet, tabii bütün işler aksadı yani bu durumda. Şöyle göstereyim şeyde. Can you show open?
Yeah.
Like this.
Burada karaya oturduk arkadaşlar. 4.9 diyor minimum derinlik. Bizim geçebilmemiz lazım ama geçemiyoruz. Gelgit zamanını beklememiz lazım. Belki o zaman kurtuluruz. Güneyden esiyor rüzgar. Boktan bir durum yani. Okey, şu anda çıktık arkadaşlar. Yelkeni açtık. Güneyden esen rüzgarla yelkeni açtık. Şimdi bataklıktan çıktık. Okey, şöyle durayım da sesimizi duyun en azından. Okay, I think we are okay, yeah?
Yeah.
Perfecto. Perfecto. We are making 6 knots. But still there is no deep.
Yeah. Nobody.
Still there is no deep. But we need to control the go ahead like this.
Uh-huh.
Couple feet. 100 feet more. Okay, we are waiting, going west.
Yeah.
Perfecto. Woo! Qué montón. <laughs> Evet arkadaşlar, şurada stuck kalmıştık. Tam şurada derin olması gereken yer derin değil. Şimdi buradan çıktık. Bu geçitten geçemeyeceğiz. Ta yukarı çıkacağız. Şuraya. Şu anda şansımıza güneyden bir rüzgar var. Yani 10 knot falan. Onunla 3,5 knot kuzeydeki kanala gidiyoruz. En azından burada yaktığımız mazotu telafi edeceğiz. Eğer rüzgar böyle devam ederse yarın sabaha kadar bu rüzgarla gideceğimiz ilk noktaya gideriz diye tahmin ediyoruz. Keyfimiz şu anda yerine geldi. Yani oturmuş yan duran bir teknede olmak iyi bir şey değilmiş ya. Hem de hava kararırken. Evet. How do you feel?
Good. Now good. Much more relaxed than before.
Arkadaşlar şaka gibi ya. İkinci kanalda da karaya oturduk ya. Yani gerçekten enteresan. Olması gereken derinlik 15 feet. Ama 4 feetle karaya oturduk. Nasıl oluyor anlamadım ya. Buradan da çıkmaya çalışacağız. Birazdan ay çıkacak. İnşallah. Evet. Buradan da biraz çabayla çıkmayı başardık. Ve bir sonraki geçide Yani yaklaşık 10 saat falan uzaklıktaki geçide doğru yol almaya başladık. Geceleyin. Gayet güzel, konforlu bir yolculuktu. Rüzgar hafifti ve arkamızdan geliyordu. Yani sayılır. <laughs> Bir sonraki geçide doğru güzel bir yolculuk yaptık. Ama bayağı bir maceralıydı yani buraya kadar.
¡Azúcar! Lo que es bueno hoy, quizás no lo sea mañana. He ahí el valor del momento, he ahí el presente perfecto. La oportunidad te llega, tú verás si te montas en ella. Agárrate fuerte y ya no te sueltes. Ríe, llora, que a cada cual le llega su hora. Ríe, llora, vive tu vida y gózala toda. La, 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 la. ¡Azúcar! Todo es tan relativo. No es que recuerde, sino que no olvido. Eso es el perdón. Recordar sin dolor. Agárrate fuerte y ya no te sueltes. Ríe, llora, llora. Le llega, le llega. Llora, vive tu vida y gózala toda. ¡Azúcar! Ay, toda. Ríe, ríe. Ay, llora.
¿Qué?
Cayo Largo'ya hoş geldiniz.
Cayo Largo ya.
Ya hoş geldiniz.
Ok. Cayo Largo ya. Hoş geldiniz. Cayo Largo ya. Hoş geldiniz.
Cayo Largo'ya hoş geldiniz.
<laughs>
Say again.
Cayo Largo'ya hoş geldiniz.
Cayo Largo'ya hoş geldiniz. Cayo Largo Marina, Cayo Largo Marina. This is Sail Vessel Asylum.
Hola, buenos días. Acabamos de llegar aquí a Cayo Largo. Queremos hacer el check-in.
Buenas tardes, buenas tardes, bienvenidos. ¿De dónde proceden?
La ra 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 ra, la ra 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 ra. Ay, qué sabroso es, ay, qué sabroso, qué sabrosito es este ritmo de ahora. No paso de moda, no paso de moda. Ríe, llora.
Esta negrita no pasa de moda.
Te lo dije.
Öyle işte. Burası National Park, Ulusal Park. Ulusal Park olunca avlanmak yasak. Balık avlamak. Bu arkadaşlar da böyle süzülüp duruyorlar. Gördüğünüz gibi baraküda 1 metre boyunda. 3-4 tane var burada. O bir tane daha geldi. Şu arkadaşımız burada. Orada bir tane. Oo, full. Aşağısı herhalde 6-7 tane baraküda. <laughs>
Ay, qué sabroso es, ay, qué sabroso, qué sabrosito es este ritmo de ahora. No paso de moda, no paso de moda. Ríe, llora.
Esta negrita no pasa de moda.
Te lo dije.